Tükenmeyen nefesle 51 yılı geride bıraktık. Daha nice 50 yıllara.
Ben de yıllardır üyesi olduğum, emek verdiğim ama her zaman da keyifle çalıştım. Bu yarım asırlık Çınar'ın üyesi olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ediyorum. Daha nice 50 yıllara bir formalite oluyor, göremeyeceğiz. Ama inşallah gelecek nesiller çok daha çıta seviyesi yükselmiş, çok daha üst düzeyde eğitimler veren bir noktaya getirecekler diye diliyorum ve nice senelere derneğimize.
Ben de asistanlığımdan beri üye olduğum, sonra da başkanlığını yapma şerefine eriştiğim Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği'nin 51. yaşını kutluyorum. Daha nice yıllara meslektaşlarımıza, halkımıza hizmet vermeye devam etmesini diliyorum.
Ben de Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Nice 51 yıllara diyorum.
Ben de ilk kez tezimi sözlü bildiri olarak sunduğum bir kongredir. Yeni uzman olmuştum. Ben de önemli bir yeri var TÜSAD'ın ve içinde bulunmaktan memnuniyet duyduğum, mutlu olduğum, sıcak bir aile ortamı olarak gördüğüm benim için bir yuva. İnşallah tükenmeyen bir nefesle daha uzun yıllar hizmet veririz TÜSAD'a. Ama bizden sonra gelecek nesiller için de benim bu düşüncelerimin onlarda da olmasını diliyorum ve onların bu derneğe daha verimli olması için bizlerin çok çalışması gerektiğini, onları yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar TÜSAD'ın geleceği olacak. Belli bir yerden sonra bizler bırakacağız. TÜSAD'lı olmaktan, TÜSAD içinde çalışmaktan çok memnunum. Demokratik bir dernek, bir aile sıcaklığı var. Aynı zamanda bilimsel bir dernek.
Gururla, tükenmeyen nefesle nice nice yıllara.
Ben de göğüs hastalıkları alanında büyük katkıları olduğunu düşündüğüm derneğimizin bir üyesi olmaktan gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Tükenmeyen nefesle daha nice yıllara diyorum.
Sonsuz hoşgörüsü olan TÜSAD'ın içinde olmaktan onur duyuyorum nice 50 yıllara.
Yönetim kurulunda olmaktan ve sizlerle çalışmaktan çok mutluyum. Bilime katkısı giderek artan ve niteliği de artan bilime katkısı ebediyen devam etsin ve nice güzel yıllara diyorum bu dernek için.
Çınarın gölgesi altında nice 51 yıllara.
51 kendi içinde gerçekten sürekli yenilenen bu güzel derneğin, bu önemli derneğin bir parçası olmak benim için gurur verici. Nice 51 yıllara.
51. yılımızı kongremizde kutlamak dileğiyle. Hoşça kalın.